Okay.
Evet sevgili izleyenler, yeni bir oyun kuşağına daha hoş geldik. Hoş geldiniz. Bu oyun Middle Earth iki adında bir oyun. Daha önce duydunuz mu duymadınız mı bir fikrim yok ama e, bu oyunda önce amacı anlatayım. Yani Middle Earth iki bir strateji oyunu. Age of Empires tarzı. Yani e, efsane bir oyundur. Duymayanlar için anlatıyorum yani şu an. E, bir strateji oyununda da yapılması gereken ilk şey nüfus ve para. E, iki tane adam veriyorlar bize başlangıçta. Öncelikle nüfus ve para için bir ev yapıyorum. E, bir askerimi ona harcıyorum. Ay, bir builder'ımı da ona harcıyorum. Diğer builder'ı da barak yapması için harcıyorum. E, ilk builder'ımın işi bitince ikinci evi de yapacağım. Bu arada evin yüzde yüz kısmı falan filan da e, şey oluyor. E, daha verimli diyeyim size. Burada gördüğünüz gibi bunu yok edince oyun bitiyor diyebiliriz yani. Oyun bitmiyor ama her şey bitiyor diyebiliriz. Buradan hero çıkartıyorsunuz. Builder çıkartıyorsunuz. Ya da upgrade edebiliyorsunuz. Hero'larda gördüğünüz gibi böyle e, ya ben size ilk bugün Men ırkını anlatacağım. Men ırkı da en O P ırktır. E, önce askerlerimizi çıkartalım. Önce soldier çıkartalım. Sonra guard çıkartırız. Ben e, devamlı şey farm yani şey yapılmasından yanayım. Ev yapılmasından yanayım bu evde. Öyle daha rahat para kazanılıyor. Bakın şimdi burada e, tanıdığınız şeyler olabilir. Theoden, Faramir, Aragorn, Gandalf. Böyle şeyler var. Bu arada e, bu ırk neden O P derseniz çok güçlü bir ırk. Oynanılması zor bir zor bir ırk değil. E, karşımızda da bir rakip var. O da to, e, bota karşı oynuyorum şu an. Onlar da elflermiş. Ben onu rastgele yapmıştım. Onlar da elfmiş. Şimdi Tower Guard da çıkartalım. Tower Guard'ımız çıkmış. Şimdi bir Soldier daha çıkartalım. Şimdi burada Archer Range çıkartalım. E, okçu da çıkartalım yani. Okçu önemli. Buradan para kazanıyoruz. Şimdilik e, bekleyeceğiz. Erken saldırılara gerek yok. Bir e, savunmamızda saldırımızda tam ayarlayalım.
Sonra zaten bir şeyler yapacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir terk edilmiş bir yer var. Yani terk edilmiş derken buraya gelip e, buradaki şeyi kendimizden yapacağız. Flag'ı capture'layacağız. Bu bizim işimize yarayacaktır. E, şimdilik sadece asker çıkartmamı da dikkat çekmek isterim. Şimdi bir archer çıkartıp sonra da upgrade edeceğim. Önce archer'lar çıksın. Şimdi e, param yetince bir ev daha yapacağım. Çünkü gördüğünüz gibi e, command point'im bitiyor. Yani command point derken şey, nüfus bitiyor. Bu verimlilik yüzde yetmişin altına inmemesine uğraşıyoruz. Evet, burada flag'ımızı capture'lamışız. Şimdi e, diğerlerinin yanına döndürelim. Burada da askerlerimiz var. Bunları da buraya çekelim. Şimdi bu upgrade etsin kendini. Ee, sanıyorum ki karşıdaki bot da şu an kendi savunmasını yapıyordur. Savunma yapmaya gerek var mı bilmiyorum ama gerçek oyunda e, savunma yapılmalı. O yüzden ben size nasıl savunma yapıldığını da göstereyim. Bir Battle Tower diye bir şey var. Battle Tower iyi bir savunma. Ama Stables'da iyi bir savunma yerine ne yapalım bilmiyorum şu an. Bullhub çekelim en iyisi. Şimdi buraya buradan bir tane koyuyoruz. Öncelikle size yavaş yavaş anlatacağım. Şimdi Wall Hub. Şimdi bu böyle uzatılacak.
We must build elsewhere.
Şimdi öncelikle buraya yapalım. Ya ben, ben de aslında çok şey iyi oynadığım söylenemez ama en azından iyiyimdir ve evet, şimdi buraya askerlerini yollamış, bir şeyler yok etme amaçlı gelmiş askerler. Ama e, rahat bir şekilde bunları püskürtebileceğimi düşünüyorum. Onlar püskürtülürken şuraya da bir at, atçıların çıkarılabileceği bir yer yapayım. Evet, hepsini mahvettik gerçekten. Şimdi duvar çekiyorum buraya gördüğünüz gibi. Duvara çok para harcıyorsun diyebilirsiniz ama e, gerçek oyunda böyle olmalı. Olması gereken şey bu olduğu için ben Böyle yapıyorum. Ee, savunmaya da önem verilmeli yani, yoksa nasıl yapacağız? Neler yapacağız? Şu an sadece bekleyiş içerisindeyim. Ee, gelecek rakip de beni alamaz. Şu an çok rahat bunu söyleyebilirim. Demin gördüğünüz gibi zaten. Elfler çaktırmadan vurabilen insanlar. Biraz sinir bozucular. Bakalım geçebiliyor mu? Kenarlardan geçiyor tabii ki de. Ee, kapı da yapabiliriz buna. Wall Hub, Gate, Postern Gate, Arrow Tower, Trebuchet. Ee, bunlar daha da defansif yönler. Gate, Wall Hub. Biraz daha Wall Hub çekmeye gerek yok. Gate, Postern Gate. Gerek yok. Şimdi biraz para bekleyeceğim. Buradan Aragorn çıkartmayı düşünüyorum. Ama buradan asker de atlı da çıkartmalıyım. Aragorn için param evet birikti. Aragorn bir de Faramir de çıkartırız. Şimdi atlı için de para bekleyeceğim. Evet, para çabuk artıyor aslında gördüğünüz gibi. Ee, burada zaten askerlerime gayet güveniyorum. Evet, para geldi yeniden. Atları da çıkarttık mı? Ben büyük ihtimalle oyunu bitireceğim. Bakacağız. Ee, bu arada şeye, Aragorn'a da level atlatmak önemli. Yeni şeyleri açılıyor. Ya bunu da bir champion gibi düşünün. LoL'deki bir champion gibi düşünün. Evet, herkes Aragorn'a sevindi gördüğünüz gibi.
We ride for the glory of Gondor. Swords!
Evet, burada herkesi toparlıyorum. En sonunda da saldıracağım. Evet, bunu yanlışlıkla aldım.
Let's go!
Tamam, bunlar burada kalsın. Evet. Bundan sonrası bakacağız. Bundan sonra işimiz kolaylaşacak gibi geliyor. Gideceğiz, bitireceğiz. Bitiremezsek biraz fail olacağız ama. Gandalf'ı çıkartmayı düşünmüyorum. Gandalf çok para yiyor. Gerek yok şu an. Faramir bir okçu. Okçuya da ihtiyacım var. Yani bence Faramir çıkartmak daha mantıklı. Faramir'i de çıkartıp zaten saldırıya geçmeyi düşünüyorum. Atlılar bu arada okçuları ezer ama yani atları okçuların üzerine sürdüğünde okçuları ezer atlar. Fakat e, atları mızrakların üstüne sürdüğünde mızraklar atları öldürür. Bunu da böyle bilin. E, ben size şimdilik Man ırkını anlattım. Yani yavaş yavaş oynadım. Aslında daha hızlı bitirebilirdim. Evet, Faramir de geldi.
Çok güzel oldu bu. Şimdi şunları hepsini şöyle seçiyorum. Şimdi saldırıya geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kendim de zorlandım şuradan geçerken. Evet, şurada atlar çok hızlı olduğu için biraz bekleyelim. Bakalım neler yapmışlar, ne var ne yok bakalım. Evet, diğerleri de geldi şimdi. Atları, atlar bayağı hızlı gördüğünüz gibi. Evet, buralarda bir şey yok. Tahmin ettiğim gibi büyük ihtimalle şuralarda bir yerde bir ev olacak. Evet. Şimdi sadece bekleyeceğiz. Atlar çok hızlı geldi. Atları tek başına saldırmak istemiyorum ve şimdi evet. Saldırı başlasın. Evet. Atlar çok çabuk öldü tahmin ettiğimden. Daha çabuk öldüler ve evet, atlarla okçuları eziyorum. Evet, atlarım öldü. Evet, orada bize saldıran insanlar da var ama çok taktığım söylenemez gördüğünüz gibi. Evet, evet, oyunu bitireceğiz büyük ihtimalle. Bakalım. Evet, güzel. Gayet güzel. Beklediğimden daha da güzel. Evet, burada okçular da burayı yok ederken ben de Aragorn'umla e, karşı tarafın askerlerini yok edeyim. Aragorn'u da şuraya daldırtalım. Evet, Faramir gayet iyi level, level kastı burada. Yani bu oyunda level kasmak şu an çok gerek duyulmuyor ama evet. E, şu son kuleyi de yıktık mı zaten yapacak fazla bir şey kalmayacak. Evet, şuradan ateş edildiğini görüyorsunuzdur. Şurada da Battle Tower var. Faramir'i Battle Tower'a ateş ettirtelim. Şimdi Battle Tower'da hemen yıkıldı. Evet, oyun bitmek üzere gördüğünüz gibi. Oyun bitiyor mu? Oyun bitiyor. Oyun bitiyor ama bir sıkıntı yaşanıyor gibi. Evet. Bakalım, oyun sandığımdan daha zor bitiyor. Ben hızlı biter diye düşünmüştüm. Neyse, bitiyor böyle yavaş yavaş. Yapacağı hiçbir şey kalmadı adamın. Gördüğünüz gibi burada e, kendi çapında bir yükselmeler falan oluyor ama e, yapabileceği hiçbir şey kalmadı. Evet, Aragorn'da dalan bir şey var bu arada. Aragorn bu saatten sonra ölse ölmese fark etmez. Ben bu oyunu bitirdim diyebilirim.
E, size menlerin mantığını kavratabilsem ne mutlu bana. Bu arada burada da bu kadar param birikmiş ama yapacak bir şey yok zaten, oyun bitiyor. Evet, çok az canı kaldı kulenin. Evet. Ve bu oyun da bitti. Ee, size sadece mantığı anlatma amaçlı oynamıştım menlerin. Bir sonraki el, bir sonraki video e, elflerin mantığını anlatacağım size. Ee, easy bota karşı yapıyorsun, ne kadar noobsun falan diyenler için de e, affedersiniz ama ben sadece size anlatma amaçlı oynadım bu sefer. Eğlenme amaçlı oynadığım zaman eğlence amaçlı oynuyoruz diyorum zaten. Ee, umarım bir şeyler anlatabilmişimdir.
Okay.